HTC 10 yalnızca teknik altyapısıyla değil, bunu kullanıcı deneyimine yansıtmasıyla da konuşulacak bir amiral gemisi. En güncel Android 6.0 Marshmallow işletim sistemini getiren telefon, HTC'nin vazgeçilmez Sense arayüzünün de en güncel sürümünü ekrana taşıyor. Yılların tecrübesini yeni özelliklerle işleyen HTC uzmanları bir kez daha geniş tema seçenekleri ve kişiselleştirme yeteneklerini son modellerine aktarmışlar. Bunlardan biri HTC Freestyle düzeni. HTC Freestyle sizi ekran ızgaralarından kurtarmak üzere tasarlandı. Ekrandaki simgeleri, çıkartmaları ve widgetları ekran üzerinde istediğiniz her yere sürükleyebilir, Android'in koyduğu kuralların dışına çıkabilirsiniz. Simgeleri düzenleyebilir, üst üste getirebilir, gruplayabilir ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Yani HTC 10'la birlikte artık serbest yerleşime geçiyor, kendi telefonunuzda olması gerektiği gibi kuralları kendiniz belirliyorsunuz. Sadece bu da değil. HTC Google ile bir anlaşmaya vararak tekrarlanan uygulamaları HTC 10'da sadeleştirmeye gidiyor. Bu da HTC 10'da önceden yüklenmiş daha az uygulama ile karşılaşacaksınız demek. Peki bu ne anlama geliyor? Daha fazla boş depolama alanı, daha az bellek kullanımı ve daha az göz yorgunluğu ile daha az kafa karışıklığı. HTC 10'da sadece size yer veriyor ve bunu temalar ile de destekliyor. En güncel HTC temalar sürümü ile gelen HTC 10, telefonunuzu zevkinize göre düzenlemenize, simgelerinden arka planına, seslerinden kontrol biçimine kadar sözün tamamen sizde olmasını sağlıyor.